Kardeşlerim, biz ne için bu kadar çileye katlanıyoruz? وَالَّذ۪ينَ صَبَرُوا ابْتِغَاءَ وَجْهِ رَبِّهِمْ. Rabbimin hatırı olsun sustum diyenler, dayak yer gibi çocuğundan her gün işkenceye katlanan ama sırf Allah'ın dinine bir kişi kazanılsın diye kendisine hiçbir eziyet yapılmamış gibi görüntü verenler, ümmetim kazansın ben ölmeyeyim zararı yok diyenler, وَالَّذ۪ينَ صَبَرُوا ابْتِغَاءَ وَجْهِ رَبِّهِمْ adamlar, Rablerinin hatırı diye bir hatır tanıyanlar, bunlar çoluk çocuk, babaları, dedeleri, kendileri, eşleri, oğulları, kızları, torunları cennette, Adn cennetinde yerleştiklerinde ne olacak? وَالْمَلَائِكَةُ يَدْخُلُونَ عَلَيْهِمْ مِنْ كُلِّ بَابٍ. Şimdi kardeşlerim, her akşam, akşama kadar dinlediğimiz yetmiyormuş gibi bizi facia bombardımanı altında bırakan bu dünyanın gerçek akıbetinin ne olacağını Allah'tan dinliyoruz. Hep filancalar eziliyor. Hep bizim işlerimiz ters gidiyor. Propagandasına karşı cevabımız var. Melekler bu babasıyla, dedesiyle, kayınpederiyle, amcasıyla, torunlarıyla, eşiyle koltuklara gerildiklerinde her taraftan kapıları açıp selamun aleyküm diyeceklerdir Allah buyuruyor. Ama niye? Bima sabartum. Şu dünyadaki sabrınızın karşılığı olan bu cennete hoş geldiniz diyeceklerdir. Fe ni'me ukbeddar. Bu ne muhteşem bir güzellik, ne güzel bir sonuç sizin için.